Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere video çekeceğim. Değişim videosu. <laughs> Kendime lens aldım, işte peruk aldım. Hadi başlayalım. Öncelikle rahat etmek için böyle topladım.
Şimdi müziğimi açtım ve makyajıma başlıyorum. Arkadaşlar önceki cildimizi nemlendirmemiz gerekiyor. Şu an bu serumu cildime baz olarak kullanıyorum. Güzelce yediriyorum. Çünkü fondötenin pütür pütür kalmaması için cilt nemi çok önemli. Güzelce yediriyoruz, yediriyoruz. <laughs> Arkadaşlar defalarca göstermişimdir. Hatta uzun süredir bu L'Oreal'in kapatıcısını, concealer'ını kullanıyorum. Fiyatı çok pahalı olmamasına rağmen işlevi inanılmaz güzel. Koyu halkalarınızı direkt kapatıyor. Ayrıca dokusu bayağı yoğun. O yüzden fondöten olarak bile kullanabilirsiniz. Ben gelinlerimde uzun süredir kullanıyorum. Memnun kalırsınız. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Ve arkadaşlar concealer'ı uyguladıktan sonra far paletimizde mat bir far tercih ediyorum. Concealer'ımı sabitleme işlemi. Ve arkadaşlar şimdi concealer'ımı sabitledikten sonra astar uygulaması yapacağım ve göz makyajımın alt zemini hazır. Sonra da far uygulamasına geçeceğim. Revolution'un bu paletini kesinlikle öneriyorum. Ben Watsons'tan çok uyguna almıştım. Ve arkadaşlar dokusu çok yumuşak, parlaklığı da gayet güzel. Ve son zamanlardaki favori far paletim ARC Kozmetik'ten almıştım. Gerçekten çok seviyorum bu paletimi. Acaba ne kullansam, ne sürsem diye düşünüyorum. Ve orada sarı bir far tonu vardı. Onu uyguluyorum. Evet, uyguladım. Ve mor rengi aldım. Buğulu bir göz makyajı yapacağım. Bakın arkadaşlar, önce köşe kısımlarını böyle yaydırarak sürüyorum. Hattımı belirliyorum.
Arkadaşlar birden koyu far tonu kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü koyu yaptığınızda silmesi ya da o farı dağıtmanız, işte rengini değiştirmeniz, bu tarz olaylar çok zor oluyor. Ama böyle benim gibi adım adım ilerlerseniz daha garantili bir şekilde ilerlemiş olursunuz. Yavaş yavaş koyulaştırın. Bakın şimdi oradan mor rengin biraz daha koyusunu aldım ve kirpik diplerinin hafif üstüne buğusunu yapıyorum. Bunu da gitgide koyulaştıracağım. Yani adım adım ilerliyorum. Hem yakışıp yakışmadığını kontrol ediyorum. Hem de riske atmamış oluyorum. Ve arkadaşlar şimdi de gözümün altlarına bir buğuluk etkisi yapıyorum. Etkisi ne ya? Yani gözümün altını buğulandırıyorum. Ve birazdan da pigment sim uygulayacağım. Bu baş kısımlarının parlatacağım. Ve bu da işte bakışlarımı daha canlı gösteriyor. Ya da daha böyle düğünlük bir makyaj görünümü sağlıyor. Bu pigment simi almanızı tavsiye ederim. Çünkü kurtarıcı, yani çok acele bir makyaj yapmanız gerekiyor. Ya da işte hatalı bir far tonlaması yaptınız. Hemen bu pigment sim uygulaması yaparsınız ve hatalarınızı kaybedersiniz. Ben çok memnunum ve yıllardır da kullanıyorum. Arkadaşlar şimdi de eyeliner uygulaması yapıyorum. Bu NYX'in eyelinerını daha yeni kullanmaya başladım ama gerçekten çok güzel. Dağılma olmuyor. Aynı The Balm gibi. Hani bir ara The Balm'ı çok övüyordum ya. Ve bu keçesi falan da çok güzel. Bundan sonra The Balm değil de bence NYX'le devam edeceğim diye düşünüyorum. Bakın sürümü de çok güzel. Bu şekilde. Ve şimdi de Duo yapıştırıcıyla kirpiklerimi yapıştıracağım. Arkadaşlar yapıştırıcıyı kirpiğinize sürdükten sonra birkaç saniye bekletin. Sonra kirpikleri takın ve bu yapıştırıcı gerçekten inanılmaz güzel. Ve kirpiğim de her zamanki gibi ARC Kozmetik.
Ve geldik en merak ettiğiniz ürüne. Selin Ciğerci'nin BB Gloss'u. Arkadaşlar ben çok sevdim. Önceden Golden Rose'un renkli nemlendiricisini kullanıyordum. Siz de gördüğünüz gibi benim cildimde akne, işte lekeler olmadığı için fondöteni çok sevmiyorum açıkçası. Ve bu Selin Ciğerci'nin BB Gloss'u fondöten gibi yoğun ve bu yüzden kullanabilirsiniz benim gibi fondöten sevmeyenler ya da hafif fondöten seven kişiler dersem daha doğru olur. Çünkü BB gibi hafif bir dokusu yok. Çok güzel, gerçekten anlattığı kadar var. Sürekli de kullanmayı düşünüyorum. Siz de alabilirsiniz. Şimdi bu bile bana çok fazla geldiği için ben ıslak süngerimle biraz daha böyle hafifletiyorum. İşte bu fazlalığını alıyorum. Bir de bakarsınız eğer biraz önce çok parlıyordu. O süngeri geçtikten sonra biraz daha hafifledi. Ve şimdi de kontür uygulaması yapıyorum. Bunu da çok soruyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim yanaklarım yok ve ben bronzer'ı da çok sevdiğim için kontür uygulamasını sürekli uyguluyorum. Benim gıdığım olduğu için gıdığıma bol bol sürüyorum. Çünkü yüz hatlarım maalesef yok. Evet, kontürümüzü yapıyoruz. Evet, yoğun bir şekilde. Şimdi burnuma geçeceğim. Ay, alnıma geçtim. <laughs> Dış sesten konuşuyorum bu arada arkadaşlar. Ve böyle daha çok sevdim. Burnuma çok dikkat etmenizi istiyorum. Bakın burnum kocamandı ama bu kontür işlemini yaptıktan sonra burnum ne kadar şekilli ve küçük duruyor. Tatam. İşte bana diyorsunuz Özge burnun neresi kötü falan diye. Ama arkadaşlar sürekli kontür kullandığım için burnum şekilli duruyor. Yoksa normalde gayet büyük bir burnum var. Ve transparan pudra uyguluyorum. Evet, ama ben çok sevmediğim için çok hafif uyguluyorum. Çünkü benim cildim zaten kuru. Bir de transparan pudra sürdüğüm zaman cildim pütür pütür oluyor. Ve şimdi o Revolution'ın far paletinden turuncu farı aldım ve allık uygulaması yaptım. Biraz fazla oldu ama olsun. Peruğumu falan takınca o düzelir.
Ve arkadaşlar şimdi rimel uygulaması yapıyorum. Kendi kirpiğimle takma kirpiği birleştiriyorum ki daha doğal dursun. Yani takma kirpik olduğu belli olmasın diye. Ve tatam arkadaşlar, makyajım bitti. Ay keşke şöyle kameradan elimi çekseydim de böyle tatam deseydim. Neyse arkadaşlar, çok heyecanlıyım burada. Çünkü ilk kez böyle lens peruk yaptım. İçerik üretmeye çalışıyorum arkadaşlar. Yani karşınıza farklı farklı videolarla çıkmak istiyorum. Bakalım şimdi böyle bir peruk lensle başladık. İleride neler olur bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar önceden de söylemiştim birkaç kere. Ben perukta dolandırılmıştım. Ama Suzan Peruk'tan bir keresinde müşterim alışveriş yaptı. Görmüştüm. Orada gördüğüm için ben de sipariş verdim ve gerçekten çok güzel. Sentetik olmasına rağmen düşük ısıda maşa yapabilirsiniz, fön çekebilirsiniz. Ve ben işte birazcık dolaştırdığım için taradım, öyle kullandım. Hiçbir şey olmuyor. Gayet kaliteli. Bir de arkadaşlar kanal ve bu tarz videolar isterseniz ya da nasıl videolar isterseniz bana yorumlarda belirtirseniz elimden geldiğince çekmeye ve içerik üretmeye çalışırım. Sizleri çok seviyorum. Gerçekten iyi ki varsınız. Kanalıma abone olup like atarsanız, hatta yorumlarda nasıl olduğunu falan belirtirseniz çok mutlu olurum. Bence ben doğal daha güzelim. Güzelim. Kendimi şu an tanıyamadım bile. Bu şekilde kendinize çok iyi bakın. Desteklerinizi bekliyorum.